Evet, hoş geldiniz tekrar, çok teşekkür ederiz. Şimdi e, kadına yönelik, e, genç kızlara yönelik şiddet Türkiye'nin çok ciddi sorunu. Yine aynı şekilde çocuklara yönelik şiddet, çocuklara yönelik taciz ve istismar. E, dolayısıyla bu proje çok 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 önemli. Gerçekten her gün cep telefonlarımıza düşen onca acı haberle sarsılıp bin bir parçaya bölünüyoruz. Şimdi biraz daha sizden detaylarını alalım. Önleyici olmak çok önemli. Önden ön almak, yani önden önlem alabilmek çok önemli dediniz. Dedi proje. İyi anlatanlar, siz ne dersiniz ayrıntılı biçimde?
Çok teşekkür ederim. Dediğiniz gibi sorun oldukça açık. Yani zaten çocuk istismarından, akran zorbalığından ve flört şiddetinden bahsediyoruz. Bunlar kendini anlatan sorunlar. İstatistiklere baktığımızda ne yazık ki bir ortaklaşma söz konusu değil. Yani veriler çeşitlilik gösteriyor. Ama biz dernek olarak nereden yola çıktık? Ülkemizde her üç çocuktan birinin istismar mağduru olduğu istatistiğine yola çıktık. Bu inanılmaz sayı karşısında da ne yapacağız? Tabii ki de okullara gideceğiz. Çünkü şunu gördük ki çocuğun korunmasıyla, yani yüksek yararını korumakla e, sorumluluğu olan okul ve aile ortamında aslında istismar nedir, akran zorbalığı nedir ve flört şiddeti nedir kavramları dahi bilinmiyor. Bunlar bilinmemekle birlikte ne kendileri yaşadıklarında ne de çocuk yaşadığında ne yapacağını da bilmeyen bir kitle var e, elimizde. Bu çerçevede İstanbul'da altı ilçede beşinci on ikinci sınıf öğretmenlerine yönelik olarak yaptık projemizi. altı ilçe dezavantajlı ilçeler olarak geçiyor. Neden dezavantajlı? Çünkü bu ilçelerde vaka sayıları çok fazla ve buna bağlı olarak okulda mobil okul timi, yani polis var. İhtiyaç bu kadar net. Ben size aslında bahsedeceğim tabii çok şey var ama süre kısıtlığından hareketle Çok Geç Olmadan projesinin birinci çıktısı olan pozitif gençlik gelişimi eğitiminden bahsetmek istiyorum. Ne anlattık, ne söyledik. bin altı yüz öğretmenimize, dört yüz veli ve destek personelimize şunları anlattık. İlk olarak istismar, akran zorbalığı ve flört şiddetini nasıl tanıyabileceklerini gösterdik. Onları tanıttık. Arkasından aslında sağlık alanında daha çok kullanılan triyaj modelini e, uyguladık. Bu da nedir? İşte hepimizin bildiği gibi yeşil, sarı ve kırmızı alanı olan üç aşamalı bir e, sınıflandırma yöntemi. Yeşil alan koruyucu önleyici dediğimiz alan, e, çocuğun kendini nasıl koruyabileceğiyle ilgili olan alan. Sarı alan bizim için şüphelenilen alan, yani bir istismar, akran zorbalığı veya flört şiddeti mağduriyeti söz konusuysa bu çocuğu nasıl izleyeceğiz, bu çocuğu nasıl değerlendireceğiz kısmı. Son, e, triyajın son alanı kırmızı alan, yani müdahale alanı. Burada da eğer elimizde mağdur bir çocuk varsa onun ikincil travmalarına yol açmadan e, bu çocuğa nasıl müdahale edeceğiz kısmı. Devamında Çocuk Koruma Kanunu'nu paylaştık. Bu neden önemli? Çünkü eğer kanunu bilmezsek, aktörleri bilmezsek, kiminle muhatap olmamız gerektiğini bilmezsek süreci işletmek konusunda sorun yaşıyoruz. Ve son olarak da bütün proje beni heyecanlandırmakla birlikte Aslında öğretmenlerimizin de üstüne basa basa söylediği standart operasyon prosedürü kısmı var. Bu neden önemli? Çünkü biliyoruz ki keyfi veya mükerrer sorgulamalar yaşayabiliyor çocuklar. Bu hem adli süreci engelliyor hem de kendi travmalarını çok güçlendiriyor. Standart operasyon prosedürü bir akış sunuyor. Öğretmen okulda böyle bir mağdurla karşılaştığında ne yapacağını biliyor. <clears throat> Kiminle ne şekilde ilerleyeceğini biliyor. Böylelikle çocuğu da koruma imkanı doğuyor. E, projemizin birçok çıktısı var. Eğitmen eğitimlerine başlayacağız milli eğitimle. Bu bin altı yüzü katmanlayarak ilerlemek, kartopu yöntemiyle geçme e, noktasındayız. Bunun yanı sıra paydaş analizi, politika raporu gibi iletişim çalışmaları gibi çıktıları var. Bunlara web sitemizden ulaşabilirsiniz. Son olarak şunu paylaşmak istiyorum. Biz tabii ki de etki analizine çok önem veriyoruz ve bu etki analizinde de her eğitimde ön test son test uygulaması yaptık. yedi soruluk bir setimiz vardı. Öğretmenlerimize bu bahsettiğim konularda, bu eğitim içeriğinde bilgi düzeylerini ölçmek için yedi soruluk verdiğimiz testte bin altı yüz öğretmenimizin bilgi düzeyi yüzde dokuzdu. Son teste geldiğimizde bilgi düzeyi yüzde doksan bire yükseldi. Bu sorulardan bir tanesinin örneğini vermek istiyorum. Ee, öğretmenlerimize kaza yaralanmasıyla istismar yaralanmasını nasıl ayırt edebilirsiniz diye sorduk. Ve e, burada bilinç, e, bilgi düzeyi, farkındalık düzeyi yüzde altı idi. Eğitimin sonunda yüzde doksan altıya yükseldi. Biz e, Nirengi Derneği olarak her zaman üstüne basa basa önle, öğrenilebilen her şeyin önlenebileceğine inandığımızı söylüyoruz. Nitekim bu istatistiklerde, bu verilerde bizim bu inancımızı kuvvetlendiriyor. E, Sabancı Vakfı'na bu projeyi İstanbul'a taşımamıza destek verdiği için çok teşekkür ederiz. E, çok teşekkürler.
Evet. Bu söylediğiniz çok çok önemli. Çünkü istismar nedir konusunda öğretmenler değil, toplumun genelinde bir anlayış yok. Ee, biz haberleri yaparken bile gazeteciler olarak e, mesela bir şeyden istismar, bir olaydan istismar diye bahsettiğimizde çok değişik tepkiler gelebiliyor. Bunun neresi istismar ya da bu var, ne, bu bizim adetimizdendir ya da işte bu ne var canım bunda abartmayın gibi. Dolayısıyla bu anlamda da önemli. Öncelikle istismar ne olduğu konusunda değil mi bir fikir birliğine varmak. Ee, bunda da yol kat ettik diyorsunuz. Bu çok çok önemli. Peki İdil Hanım, çok çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli proje. Bütün